Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Biz hava açtı mı tarlalarda, çayırlarda, orada burada iş güç devam uğraşıyoruz. E, hava bozuk oldu mu da ona göre ne işimiz varsa onu yaparız. Yani köyde atarım yağmur yağdı, kar yağdı, rüzgar esti. Bugün iş yok, aşağı yatacağım diye bir e, seçeneğiniz ne yazık ki olmay. E, havaya göre muhakkak köyde bir işiniz oluyor yani onu yapmakla mükellef oluyorsunuz. Biz de şimdi o hesap uğraşıyoruz yani havaya göre hangi işi yapabileceksek, yapmamız gerekiyorsa, hangi işimiz daha acilse e, onu yaparız. Şimdi en son izlediğiniz videoların birinde, e, hatta en son izlediğiniz video doğru. E, ekin ektiydik güzün. E, bu ekini biçmeye başladıydık. Sonra yağmur yağacak diye yarısını bıraktıydık. E, bugün de hava güzel birkaç gündür. Bugün de fırsat oldu, geldim. O ekinin kalanını biçtim. Şimdi e, yeni bir videoya da başlangıç yaptık. Bakalım e, ne gibi içerikler çekeriz, neler gösterir size bugün. Bakacağım. Şimdi kameramı çevireyim. Havanın güzelliğini, e, tarlanın son halini çekeyim. Ondan sonra gene konuşmaya devam edelim. Yavaş yavaş da eve çıkayım. Şimdi buradan aşağısı biliyorsunuz biçilmemiş idi, kaldıydı. Ee, bugün geldim dediğim gibi. Onu da biçtim. Ee, şunları da tohum bıraktım burada. <laughs> Onları toplarken koparırız. Ee, bu tarafı da böyle. Ekim biçme işimi şu anlık bitti. Tabii ki e, şimdiden sonra direkt e, çayır işine dönmem lazım. Bu hava iyiliklerinde çayırları biçmem lazım. Çünkü şey yapacak, göç edeceğim. Çayır işlerini bir an önce temizlemem lazım. Motorun da ağzı bayağı bir bitti. Yeni bıçak almam lazım. E, şimdi burada işim bitti. Bakın biçtiğim <laughs> yer liforlamaya başladı yavaş yavaş. Burayı şimdi bir an önce kazıyıp kazıtıp yakmamız lazım. E, şu Duvara kadar annem inat etti. Gene lastik gezeymiş. Ben karışmayarım artık. Ne yaparsa yapsın. Ben dediğim zaten olmay. Şuraya bak ne güzel. Liforlamaya başladı burası. Liforladı. Şunlara bak. <laughs> Maşallah. Bakalsa gene ekmek burayı ama annemi ikna edemiyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş eve bir çıkayım. Evet teyze, köye hoş geldin. Sefa geldin. Nasıl? Özledin mi köyü?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. O dünyaya doğru gittim, geldim. Yine herhalde biraz daha yaşayacak zamanım vardı. Geldim yaşamaya. Bakalım Allah'tan hayırlısı ama. Ha oradan ha buraya yürüyüp gelemiyorum.
Niye öyle diyorsun? Bak geldik, gördük seni gene burada geldin tarlanın başına.
Çok şükür Allah'ıma. Demek ki demek ki Allah izin etti bize, geldik buraya. Allah'ın eline kaldık.
Bin şükür.
Artık
Allah Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Sizi başımızdan eksik etmesin büyükleri inşallah.
amin, amin. Sağlıklı, saatli, uzun emir versin. Gençlere versin. Biz
Vallahi şimdi bence gençlerin yaşını kıssın da e bir büyüklere versin. Şimdiki gençliğe fırlama.
e,
Yaşaya fazla da ne yapacaklar?
ne oldu? O yaşasın ne yaşasın ne. Ola da lazımdı şimdiden sonra her yere.
Hayırlısı yaşasın.
Hayırlısı yaşasın. Allah uzun emir versin.
Hayırsızına ne desek bilmiyorum şimdi.
Gençler de olmazsa yaşlı da yaşayamaz. Baksana biz orada kaç tane uşağımız vardı.
E tamam.
Hepsi hizmet etti. Allah uzun emir versin, sağlık versin. Neredeyse yetmediler.
Amin. Allah büyük. Allah Allah hiçbirinin eksikliğini yaşatmasın.
Onun için Allah kimseyi de uşaksız bırakmasın. Herkese de versin.
Amin inşallah. İradın güzel tam çekerken onu tarladan kaçtı.
O yoruldu.
Ay şey, pidurdun da mı kaçarsın?
Abi öğretirim ona diyorum bak ha böyle kazınır diyorum ona ben.
<laughs> Kime?
Selçuk. Pidurdun da mı kaçarsın? Ha buradan oyna var da.
Ha. Onları kazdırıyor bize burada.
Şimdi sen mi onu öğretiyorsun, o mu sana öğretti, yoksa teyzem mi size öğretti? Şimdi ben çözemedim.
Onlar annesi Selçuk'a he, he, hele hiç bir şey öğretmedi. O kencidi, bunları al bebek, gül bebek. Şimdi beceremiyor kazıma. Mecbur kaldı. Benden hesap etti de kazı. <laughs>
Şimdi öyle deme, isterse hiç buraya uğramaz bile. Öyle trans gibi geçer.
Gene çok yaşasın, çok hayır görsün, çoklarından iyidir. Allah uzun emir versin.
Yani adam şimdi Kore'nin enişte olduktan sonra birçok şeyi öğrendi.
Ee,
<laughs>
yok enişteme gene çıkar, enişte yok. Allah sağlığını versin.
Sağ ol.
Amin inşallah.
Herkesin.
Öğretmen hanımı herhalde bu üç dördüncü oldu tarlaya göre.
Herkesin de bizim de.
Evet evet.
<laughs> Gene bak gene burada gördüm onu daha önce.
Girmeyeceğim girmeyeceğim dedi ama. Değil mi?
Gene <laughs> ha şimdi gene burada.
Mecbur kalınca.
Evet, mecburiyet çok başka.
Çok yaşasın. Bak ki burayı görüyor görüyor biraz hasta oluyor. Para kazıyalım orayı da. Görü de hasta olmasın.
İmam da radyasın çomaat da öyle mi?
Cemaat. <laughs>
Ha brojun gide gele gide gele buradan beri yola şimdi. Şimdi pek o kadar gelmem ama gene gelirim.
Ya ben de diyorum ki keliysin herhalde buradan böyle köye aşağı bakarsın. Sen meğersem kelı burada tarlaya bakarsın.
Yok. Gel gel ablalara bakay ağla ya bu tarlalarda.
Yok, böyle de bakarım. Yürümeye ihtiyacım var. Yürü, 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 yürü. Doktor bak, kıyamet idi. Yürü, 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 yürü. Derim hocam derim, abi fanyasları, şeyleri, pedonları aşındı da.
Öyle.
Sen onu düşünme değil.
Doğru değil.
Şimdi köye yürüyüş yaparım. Köye bir şeyler yaparım.
Bak o karşıda da o evi yakacaklar herhalde.
Hı?
Karşıda evi yakacaklar herhalde diyorum. Hasbi ateş yaktı evin başında.
Ana. Oo.
Oradan evlere gel. Nedir o yan?
Ama çok büyük ya.
Ama o iş belli olmaz.
Nedir o yanında?
Artık ne yaktıysa orada.
Ne kadar büyük bir şey yaptılar o. Uçuyorsun orman yanağı.
Artık ormanı mı yaktılar?
Bir keresinde ben gördüm.
Yakmasın oranı Yusuf. <laughs>
Aa bir orak buldum size burada bak ha.
Yok canım.
Kız. Ha orak benim oram.
Ha. <laughs> O kadar kazıdım kazıdım bir orak buldum.
Bak ora. Bak oranı da buldu.
Abdül.
Bak görüyorsun da.
Ha orada kaldı yallıkların içinde sapı
Bereketli adam.
Bana bak.
Aynen. Girdiği yere <laughs> bereket ver.
Aynen öyle görüyor musun?
Az daha kazı bakayım belki küp çıkar.
Ben bekliyorum. O kamerayı kapat. <laughs>
Belki şeyi altın gibi çıkacak orada. Selçuk azıcık daha bu yandan, azıcık daha bu yandan avla bizle oranı.
Bak görüyorsun da patronu bak nasıl biliyor işi.
Bilmeyi bilirim de gücüm yetmiyor. <laughs>
Öyle deme yani az mı ettin? Şimdi abi funduklukları yani şimdi abi funduklukları burada hep tarla ediyoruz.
Öldürmek de kolay değil yani.
Ben bilmem ben
O tarla ederdik, ha buraları hep pellerdik. Pellerdik, kazırdık ama eger de kazırdık, böyle dikmezdik. Kazırdık, egerdik, kazırdık, ondan sonra sagel ederdik, ondan sonra igilerdik. Ha bu kadar bir yer igilememiş bıraksan seni dışarı ederdiler ki tarlaya igilemedi ya. Şimdi millet hiçbir şey etmiyor, bir şey lazım gelmiyor.
işte şimdi devir değişti, insanlar değişti, iklim değişti.
Aynen öyle. Se seyrekle, seyrekle.
Aynen iklim değişti Abdül, aynen öyle ya.
Tarlayı kararlayacaksın, seyrekleyeceksin, kararlayacaksın.
Yani ha şimdiye kadar Mayıs'ta sen Paluklu'ya kar yağdığını hiç gördün mü? Ben ilk defa gördüm yani.
Sorma ya. Sorma ya.
Hep de doğdu orada her şey.
Doğru diyor. Bakarım şimdi çimenlere diyorum köcede geleceğim de neye yiyeceğim? Otluk yok. Bir lokma bagada ot.
O to, ton o şey yaptı. Soyundu otluklar. Soyundu.
Sorma.
Ha orada yer almaları peyenler Allah verdiğinden bizim dikmediğimiz bir tek oraya yaradı. Biz şimdi diktik bir şey olmadı. <laughs> O neden tikenler hep doğdu.
Biz daha şimdi diktik.
Valla rızkımız neyse Allah onu bize her şekilde yediriyor.
Ha, daima Allah, daima Allah.
Rızkımızın olmayan hiçbir şey yani bir
Allah ne izin ederse biz o razı yok.
aynen aç bırakmayı, acıkta bırakmayı.
İş ne yapalım? Bu çok pahalılık şu var, bu var ama gene kimse demiyor ki pahalılık var. Gene dört dörtlük yaşar.
Şimdi sorayım sana güzel bir yere dayanın. Şimdi bu pahalılık var diye duruyla yağısından her şeyinden A'dan Z'ye pahalılık var. E.
Hı.
Ama niye bu pahalılık?
Ha böyle şükrümüzü bilmediğimizden öyle.
Ha, şükrümüzü bilmiyoruz. Bir daha bak demin ne derdin? Bir egini yetiştirmek için kaç defa el vurdun ona.
Kaç kere, kaç kere sen bir lokma, ha böyle bir lokma yer kazımasan seni büyükle dışarı atardı ki tarlayı avara bıraktı, gilemedi.
Egeceydin, seyrekleyeceydin, ikileyeceydin. E şimdi de hep diyor ki bırakın biz edemezük. Ormanlık olsun, edeceğimiz zaman makine var gazı duruk.
Aynı öyle.
Evin dibini de etmedi mi adam ne oluyor bu sefer?
Ne bileyim.
Ki dal dışarıdan, ki dal dışarıdan, o da değeri biniyor.
Ne oluyor, ne oluyor? Ha otlukları da edeceksin şeyi.
He?
Ha otlukları da böyle kazmalan vıdı vıdı vıdı.
Nasıl bu da?
Değmeyecekler. Ha otluklar.
Onlara şu penterim onlar onlar değil.
Oo, ne bileyim çok şükür Allah'ıma. Bu kadar uğraştık, gittik, el, elmedik, bu yaşa geldik.
Yarın,
Şimdiden sonra da ne yapalım? Kaldı o dünya. Bir şey hazırlayabilirsek çok iyi, hazırlayamaysak
yarın
Ne kızım?
Allah'ım affedecek.
Allah şükür edenlerden nasip etsin bizi de,
He?
Amin, amin.
geleceğimizi de inşallah.
Yok yok getirmez.
Şükrü, inancı, sabrı kaybetmedin mi her şekilde karnın do- doyar yani.
Diyorum da yoğun bakımla da orada burada dedim Allah'ım. Ha bu icaza nesibeyle beni de ondan sonra eleyim.
O da olur inşallah Allah'ın izniyle.
Herhalde herhalde onun için mi almadı beni bilmem. Ha böyle elimleden geldi. Belki de benli değil. Daha tarlalarım çıktı da gene tehlikeli.
Allah büyüktür. Sen kafana takma.
Tamam.
Sen her şeyi iyi düşün, iyi olsun.
Gene tehlikeli, gene tehlikeli.
Yüce Allah büyüktür.
Ne yapalım bakalım.
Allah büyüktür.
Allah ne yaparsa güzel yapar.
Yarın ilaç vururum oraya büyük bir ihtimal. Ona göre bir şey alayım oradan yani.
He vur sağ ol.
Ha, motoru getirsin şey de gene vuracağım yer.
Ki, şey, sen kim motorla vuruyorsun?
Ha peki canım.
He.
Geceni aldım onu vurdum. Şimdi o Hikmet abi dedir. Kedisinin onun yarın da.
Uşağım gene ya öyle bir iple doğru. Niye orada yiyorsun?
Ya kedırırsa vuracağım.
Orada kopardım iki tane soğan. Ola yeter bize.
E, kedırırsa vuracağım.
Nasıl?
Yağmadan vuralım bir daha da.
Yağacak değil.
Evet evet.
Ne zaman yağacak?
Ha senin konuşman Kazımal'la mıydı? Ben de dedim herhalde nasihat edeceğin onlara da <laughs> olmayacaklar. <laughs> Sen koparıyorsun onları.
E ne yapayım? Konuştuk konuştuk olmadı.
Baktın ki konuşmalan bir yere vurduğu yok ha.
Aynen öyle.
Ya o Muhammed miydi?
Aha.
Baba hadi bu tel.
Teyzemin ha şimdi icraat etti.
Ha?
Ha şimdi icraat etti diyorum.
Ama ha, bur ha buradan o yana bir lokmacık daha alacağız.
Sen biraz daha al bu yana doğru.
Bir capta olacak. Yok oradan o yana yok. Bu kömreleri aşağı. Abdül sen de sağ ol. Allah sağlık sıhhat versin sana.
Amin amin cümlemize.
Allah dilediğini versin. Kömreleri kedidin bir şey almayasın.
Ya kömürüye de para mı alacağım?
Neyse.
Başka işim yok.
Çok yaşa, çok yaşa.
He kızım.
Allah dilediğini versin. Uzun ömür versin, sağlık sıhhat versin de. Uşağım dizlerim kırıldı.
Bilene bilene her türlü helali hoş olsun.
Seni kırdamayırım. Seni anlıyor baban durda.
Ne olursa olsun. Bilmeyene de Allah kalbine göre bildiği gibi yapsın. Ben ne diyeyim başka?
Aynen öyle.
Uşağım.
Aynen öyle.
Yoruldum, yoruldum. Ne yoruldum.
Bu hayatta en iyi öğrendiğim şeylerden bir tanesi her şey paranın olmadığı. Para hiçbir şey değil. Yani para, sağlığın olmadı mı paran olsa da bir işe yaramay.
Zaten ha şimdi mesela dünya olsa hacan yiyesin yok, nasıl yiyeceksin?
Heh. Yiyesin olmaz, dişin kesmez.
Hasta olursun, usta olursun.
O yüzden para hiçbir şey.
Evvela sağlık, ondan sonra her şey olur.
Oluyor oluyor. Size kolay gelsin.
Teşekkürler. Sana da kolay gelsin.
yirmi sene sonra uşaklarınıza izledirsiniz.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
Ben de gidip yedireyim mevcuklarımı.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, hadi sağ hayırlı işler ki daha öğreneceksin.
Hadi. Ben, ben alıştırdım sığlarımı. Bağ uyayla.
Sığlarını alıştırdın senin gibi. <laughs>
Aynen öyle. O benim de ona göre bir programım var onlara.
Olsun, olsun uşağım, olsun.
Şimdi bir ertesi gün oldu. Teyzemin oraya, ablamın oraya iniyorum. Ee, patatesini ilaç vuracağım. Buradan aşağı inerken kestirme. Köylüm, akrabam, Almanya'da yaşayan İshak abimize, Emin abimize, Hamiye falan. Burada kim varsa Almanya'dan izleyen selam olsun. Böyle evlerini çekeyim, kapılarını hasretlik giderirler. Geçen gün Hami fotoğraf atay bana, İshak abi telefondan açmış şeyi. Benim videomu bir dükkan izliyor. Belgesel izler gibi. Buradan hepsine selam olsun. Böyle hasretlik gidersinler evlerinden. Geçen bir defa vurduydum. Şimdi hava yağacak. Belli karardı. Zaten yağmurlu alıyor burayı. Yağmadan dedim bir daha bir ilaçlayalım. Tam karanti olsun işimiz. Bu şekilde çekelim. Evet, her kime gidiyse bu videolar, kimler izliyse hepsine selam, sevgi, saygı olsun. Bizim elimizden gelen ne yazık ki şu anlık bu kadar.
Şimdi teyzemin evi orada zaten. Şuradan da Ebu Bekir'in, sevgili kardeşimin babasının evini çekeyim. Kendi evi mezarıdır. Diyecek ki orayı çekip benim evimi niye gidip çekmiyorsun hiç? Ne yazık ki oralara gidemiyorum. Bu şekilde. Şuradan da Nesibe ablaların, Mukadder'in evini çekeyim. Çekebildiğim kadar. Biraz hasretlik giderirler. Yahya abinin evi daha oydu galiba. O da izli gidiyorları. Yanlış hatırlamazsam, bilmiyorsam şu evdir onun galiba. Hepinize selam olsun buradan. Şimdi gidelim. Motoru alayım oradan. Doğru. İlaçlama, ablamın yine ilaçlayacağım. Bizim yine ilaçlayacağım. Emicamın yine çok var. Evet arkadaşlar. Buraları bitti. Burası teyzemin patatesli. Ablamın şu aşağıdaydı. Ona vurdum. Ali abinin yine vurdum. Şimdi teyzemin yine vurdum. Burası bayağı güzel ilaçlandı. Hava abla izler şimdi, selam yollar gelsin. Bizden de selam olsun ona. Teyzem de çayırı kurudu ya bu yoldakileri misal. Oldu maşallah kupkuru horomluk. Şimdi o aşağıda o kıranı biçeyim. Bakın şu binanın hemen şurada biçeyim. Dayım gitti oradakini dağıtma. Ben de şimdi çıkacağım eve. Bunları çıkarım herhalde. Gide bizim yine vuracağım. Emi iki emicamın yine vuracağım. Emicamın uşağının yine vuracağım. Ondan sonra zaman kalırsa alamın yine vuracağım.
Akşamı ederim herhalde. İlacımı alayım ve gidelim. Bizim orada görüşürük. İshak abimizin evini bir de böyle aşağıda yukarı çekeyim. Ha buraları budadılar da açıldı diye orada ortalık ya. Ne güzel oldu ya şimdi. Burası Veysel abinin. Emin abiye selam olsun. Bu kavakla da Veysel abinin. Şöyle görüntü alalım. Şimdi gidelim eve. Evet arkadaşlar. Patates ilaçlama işini bitirdim. Halamın yine de ilaçladım. Teyzemin iki oğlunun, yani biri ablamın. Bizim yine iki emicemin yine, emicemin oğlunun yine, halamın yine canım çıkmış durumda. Uf, halımdan belli oluyordur. Uf, şimdi geldim motoru yıkadım, temizledim, yerleştirdim. Ee, yallıklar vardı. Kameramı çevireyim şimdi. Şurada misal yallıklar vardı. Söylediydim size ki onları toplayacağız, mereye atacağız diye. Onları şimdi topladık işte annemle. Mereye koyduk. Uf, o yemi de ahıra getirmem <laughs> lazım. Şimdi Altiyengin işte toplayı da alacak ama o alma işi yarına geldi. Burada yemlerimiz bir kısmı. Yallığı da böyle buraya koyduk. Geçen gün saman aldıydık. Stoklarımız mevcut. Çok şükür Allah'ıma. Burada sılajımız. Uf, şimdi bir eve çıkayım. Evet, Trabzon'da hava bozuk. Ee, buraya da şimdi tarlalar dikilince buraya kömreyi döküyorum. Burada doldu. Bir şekilde şu arka tarafa dökebilmem lazım. Ama onu da nasıl yaparım bilmiyorum. Ya bunu attıracağım oraya ya bir yerden bir tahta bir şey koyup şu taraftan falan kömreyi oraya dökmem lazım. Bugün böyle bir yağdı. Yerleri bir ıslandı.
Şimdi hava açtı. Yüksekler tabi dumanlı. Her zaman gibi bahar havası. Yaylalar yüzde doksan beş açık, güneşlidir. Şimdi bu videoyu yavaş yavaş bitiriyorum. Ee, yüklemesini yapacağım. Geçen gördüğünüz burada işte çektim teyzemi, işte Selçuk abi kızı Sevilay ablay. Ee, ben buraya bostan evliği için kömür döktüydüm. Onlar e, tikimini de yaptılar. Şimdi e, yüze atınca şöyle ızgarasını yapacaklar. Bizim orayını kamera almıştır herhalde. Şey yaptılar. Babam yaptı ızgarasını. Aynı o şekilde. Şimdi eve geldim. Ahıra ineceğim. Hayvanların bakımını yapacağım. Ve yeni bir videoya başlayacağım. Aşağıki yalıkları topladık. Yolun kenarına aldık. Ee, arkadaş çalıştığı için pek fırsatı oldu. Şey yapamadık. Nedir o? Oradan alamadık onları. Bakalım bu akşamüstü güya hesapta alacak. Alabilir miyik, alamaz mıyık diye bir bakacağım şimdi. Aradım, cevap vermedi. Anlaşılan müsait değil. Geri dönüş yapar. Şimdi ben de bu akşam yeni ahırdan hayvan bakım videosu çekmeyi düşünüyorum. Ee, bakayım yetiştiri çekebilir miyim? Ee, tripodu kurarım. Tripodla e, hayvanları yemlerken nasıl yemlerim diye çekerim. Sizler de görürsünüz. Merak ettiğiniz videolardan bir tanesiydi. Takipte, izlemede kalın. Eğer bizleri, videolarımızı kimler izleyip beğeni, yorum yapaysa, paylaşım yapaysa eğer, e, her kim takip ediyor, gelecek videoları bekliyse, herkese buradan videolarımız kimlere ulaşıysa hepsine kucak dolusu selam, sevgi ve saygı olsun diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın inşallah.